Merhaba Doğuş TV izleyicileri. Şu an sizi Asi Nehri'nin tam ortasından selamlıyorum. Arkamda görmüş olduğunuz Saray Caddesi'nde birazdan gerçekleştireceğimiz sokak röportajında sizce insanlar Hatay'a neden gelmeli konusunu ele alacağız. Merhaba Doğuş TV izleyicileri. Bugün Saray Caddesi'nde Taha Duymaz ile karşılaştık. Kendisine soralım bakalım. İnsanlar Hatay'a neden gelmeli?
Öncelikle merhabalar. Bence her insan Hatay'a gelmeli diye düşünüyorum. Buranın yemekleri çok meşhur. Zaten medeniyet şehri olduğunu da biliyorsunuzdur. Aynı zamanda insanları çok sıcakkanlı ve birçok gezecek yerleri var. Tarihi yerler, onun dışında çok doğal ürünler, el yapım ürünler yapılıp satılıyor buralarda çarşıları. Özellikle buraya gelirseniz Saray Caddesi'nin ilerisinde uzun çarşımız var bizim. Oraya bence herkes gelmeli. Zaten yurt dışından da bir sürü turistler geliyor, yabancılar falan da geliyor. Hataylı olmaktan gurur duyuyorum.
Merhaba. Sizce insanlar Hatay'a neden gelmeli?
Hatay halkı e, çok sıcakkanlı. Bizim buradaki tarihi eserlerimiz var. Güzel kültürlerimiz var. O yüzden burayı herkesin görmesini tavsiye ederim.
Merhaba.
Merhaba.
Sizce insanlar Hatay'a neden gelmeli?
Çünkü Hatay'da tarihi yerler çok var.
Hı hı.
Ee, yemekleri meşhur.
Evet.
Mesela en çok da cerrah peyniri seviyorlar buradakiler.
Ne peyniri dediniz?
Cerrah.
Evet.
Ya bizim yöresel yemeklerimizi beğeniyorlar.
Hı hı.
Geziyorlar tarihi yerlerimizi.
Evet. Herkes gelsin mi?
Evet.
Merhaba.
Merhabalar.
Sizce insanlar Hatay'a neden gelmeli?
Hatay eski bir şehir, medeniyetler şehri. Ondan sonra ne bileyim yemeği olsun, tatlımız olsun, her şeyimizle meşhuruz.
Evet.
Onun için gelmeleri lazım, görmeleri lazım. Asi Nehri'ni, Saint Pierre Kilisesi'ni. Yani güzel yerlerimiz var. Evet, buraları gelip görmeleri lazım.
Bence. Merhaba. Sizce insanlar Hatay'a neden gelmeli?
Çok güzel yemekleri. Türkiye'de en güzel yemek Hatay'da. Ee, yani bu kadar güzel yemek hiçbir yerde kimse yiyemez.
Evet. Kesinlikle öyle.
Çok Hatay'ımız çok çok güzel.
Merhaba.
Merhaba.
Sizce insanlar Hatay'a neden gelmeli?
Güzel olduğu için gelmeli. Güzel şeyler görünmeli, doğru mu?
Yani güzelliği derken?
E, her şey güzel görmüyor musun? Her şey güzel, insanları güzel, memleket güzel. Görünmesi gereken bir memleket yani. Tamam.
Peki.